Arkadaşlar merhaba, bugün yepyeni bir oyun oynayacağım. Oyunun ismi bir bakayım. Anger of Stick 5 oynuyorum. J Park Anger of Stick 5. Burada zombi var. Start of more games. Böyle değişik oyunlar. Single. Level 1'den şunlardan silahlarımızı. Aa, param kalmamış. Neyse, yumrukla dalarız biz. Bu tekme, bu yumruk. Bu da hiçbir işe yaramıyor. Niye? Silahım kalmadı. Watcha. Watcha. Dur, öyle değil. Watcha. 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 Allah, o ne? Watcha. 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 Tak tak tak. Vuruyorum valla. Wing wing. 2 2 zıplıyor. 2 2 zıplanabiliyor.
Dükkandaki çöp kovasını.
Açık girdik içeri, içeri girdik içeri. Açın lan. Bak yaklaşıyorlar. Tank. Allah Allah. Allahu Ekber. Git lan. Daha hızlı koşabiliyor mu? Yani var ya, döverim ha. Dur. Orada zombiler var. Allah taşçı. Nereden buradan? Beni takip etme bak. Ben tehlikeli biriyim. Keşke oyunda koşma olsaydı normal. Biz koşuyoruz şu an. Help me, help me, help me. Yardım et lan. Al. Sen bunu. Denk. Tak kafana. Aa, aa, aa. Po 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 po. Ne yapıyorum lan ben? Oha, her yer patlattım. Po. Ça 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 ça. Ça. Ça ça ça. Öldü. Başka zombi var mı? Yok. Gidelim.
Güzel, daha güzel oyunlar çekmemi istiyorsanız, hatta Minecraft'ta başka bir seri de yapacağım. Onu gelmesi istiyorsanız Minecraft serimi 20 like alması gerekiyor. Yani toplam 20 like alması gerekiyor ilk demir bulma serimin. Ondan sonra bir de kömür bulma serim gelecek. Seni bir yere ser tak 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 tak. Başka oyunlarda çekmemi istiyorsanız bu videoya süper like sayısı istiyorum arkadaşlar. Yeni bir seri çekeceğim. Kömür bulacağım. Sonraki videomda. Minecraft'ta kömür bulmaya çalışacağım. Allah, tamam gitmiş bu. Bitmiş bu, ölmüş. Böyle şey de gitti ha. Helikopteri bıraktım fark ettiyseniz. Tamam ben fark etmedim. Oğlum oyun oynarken zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsun ya. Sadece her o video bir bölüm oynayacağım. Hop. Hop geber. Öl lan.
Çişin var mı çişin?
Oo. Birazcık fazla şiddet içeriyor arkadaşlar. Sakın izlemeyin. Çocuklar izlemesin. Küçük yaşlı çocuklar izlemesin. Hemen zıplayayım. Boing. Doink. Doink. Das doink. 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 Çok iyi. Kusura bakma da oldu mu şimdi? Tak. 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 Kafana. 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 Tamam ölmüş bu. Arkadaşlar ben kanı kırmızı yaptım. Tamam. Gerçekçi olsun azıcık. Tank. Bakın şimdi. Tank, tank, dang, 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 dang. Aslında mavi yapardım ama kırmızı olsun.
Kahve içeyim.
Daha güzel olur.
Dur ben bakayım neyi alacağım.
Bakın her yere kan fışkırdı.
Şeye yazdım ya.
Gidelim, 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 gidelim.
Sulandırıyor. Su oluyor mu?
Sarı sarı hoppala.
Sulandırıyor mu? He. Hadi pamuğa bakacağız.
Deng, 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 deng.
Pamuğun yemeği olacak.
Kafana, kafana al.
Ben ilgilenmeyeceğim. Acı ölsün mü pamuk?
Ölmedi. Tank lan, lan, lan.
He?
Deng, deng, deng.
Açlıktan ölsün mü pamuk?
Kafana.
Ölsün. Ölmesini mi istiyorsun?
Dur, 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 dur.
Niye?
Daha bitmedi. Daha bitmedi.
Aa.
Daha bitmedi. Şuraya da gireyim.
Pamuğun ölmesini istiyormuş.
O niye?
Aa.
Denk. Dur, vur, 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 vur.
Ölsün mü diyeyim pamuk diyeyim. Açlıktan ölsün mü lütfen lütfen.
Yumruk, yumruk bir tane tank.
Haydi.
Olmadı. Olmadı, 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 olmadı. Denk bir tane yumruk. Ölmedi. Denk, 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 denk.
Haydi oğlum. Şunları çıkartayım bari dışarı da.
Allah, öldürüyorum Allah.
Zıplıyorum. Ben çıkalım. Allah Allahu Ekber. Koş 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 koş. Ve gidelim. Birinci bölüm bitti. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sonraki videomda görüşürüz. Herkese iyi, herkes kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.